Merhaba arkadaşlar. Bugün tehlikeli maceraya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde şurada evde düzenleme yapacağım. Böyle evi düzenleyeceğim. Bu bulduğum eşyaları falan koyacağım. Bir de arkadaşlar tam şuraya bakın. Bir yer ayarlayacağım. Oraya Creeper getireceğim arkadaşlar. Yani Creeper besleyeceğim evde. <laughs> Tamam. Şimdi ilk önce şurayı bir düzenleyeyim arkadaşlar. Ben buraya böyle bir duvar koydum. Buraya şimdi ilk önce ne koyayım ha? Şuraya şunları koyacağım. Bunu koyalım. Sonra bunu. Tamam. Bunu da şuraya koyayım. Bu ejderha nefeslerini de şuraya koyacağım. Bu da buraya. Tamam arkadaşlar, gayet iyi durdu bence. Böyle. Burası. Buraya da Creeper'ı ayarlayacağım. Şimdi orayı bir kırayım. Creeper tam şurada duracak. Tabii benim buraya, aa, arkadaki odun da değişik. Burayı arkası nasıl olsa böyle mi dursun acaba? Farklı bir şey de olsun ya da. Bakayım ne var. Aşağıda belki duvar olabilir. Bakalım duvar var mı? Güzel bir duvar yok gibi. Ha, şu var. Ama başka yok mu hiç? Yosunlu bir şey kullanmak için istiyorum. Burada, ha, şurada mıydı? Tamam, burada iki tane yosunlu var. Tamam, bu ikisini kullanayım o zaman. Tamam arkadaşlar, böyle yapacağım bu kenara. Creeper için. Tamam. Şuraya bir de şurayı kırayım. Buraya da şey koyacağım. Işık taşı almıştım. Heh. Nether'dan aldığım ışık taşını da buraya koyayım. Tamam. Şu iki yanda cam <laughs> koyacağım çünkü yoksa patlar. Şunları koyalım. Cam yapayım arkadaşlar ben.
Hatta durun. Şurada vardı. Sanki ha, kum varmış. Yukarıdan kömür alayım. Bak, evin kapısıyla oynuyor biri. Kim oynuyor evin kapısıyla? Bak köylüler mi oynuyor? Bak sanki babalarının evi, babasının eviymiş gibi gelip kapıyla oynayıp gidiyor. Burada fırın yoktu. Nerede fırın? Ha, yukarıda say. Benim kafada iyice karıştı. Tamam, şunları pişirelim. Tavuklar da yumurtluyor zaten sürekli. Tamam, başka bir şey kaldı mı evde? Yani diğer yerler iyi gibi duruyor. Bu arada arkadaşlar Creeper patlayacağı için görünmezlik iksiri yaptım. Onları da aynı zamanda şey yapayım. Süresini uzat. Yanlış hatırlamıyorsam bununla uzatılıyordu. Süresini uzatayım onların. Tamam. Aa, pardon, iki tane oldu. Bir tane, iki tane daha yapmam lazım. Durun, şuradan iki cam daha yapayım. Tamam, iksir olmuş. Evet, süreleri sekiz dakikaya çıktı. sekiz dakikada yeter de artar. Tamam arkadaşlar, ben burayı bir şurayı kırayım. Bu üstten koyacağım arkadaşlar. Creeper merdiven falan ayarlayacağım şimdi. Getireceğim merdiven. Buraya koyacağım Creeper'ı. Zaten görürsünüz, dışarıdan merdiven falan koyacağım böyle. Öyle çıkacağım. Creeper'ı buraya bırakacağım. Sonra üstünü kapatacağım arkadaşlar. Burada Creeper'ım olacak. Öyle. Aa, hatta Creeper'a isim de etiket de alayım. Çünkü yok olabilir. Heh, tamam arkadaşlar. Creeper'ın ismini de ayarlarım bir şeyler. Evet arkadaşlar. Şu an bu kısmı ayarladım. Tam oldu. Şimdi bir tek Creeper'ı getirmek kaldı. Bu arada nasıl oraya koyacağımı soruyorsanız şöyle yapacağım. Evet, burada bir tane merdiven kalmış. Her neyse. Bakın buraya merdiven koydum. Bunu sonradan kıracağım. Bakın buradan getireceğim. Buraya bırakacağım Creeper'ı. Sonra buradan ittirip buraya koyacağım. Şunu alayım. Tamam.
Yanlışlıkla yine girdim buraya. Heh. Bu arada arkadaşlar sırt roketi modu bozuldu. Başka bir modu aktifleştirdiğim için. O yüzden bu şu an işe yaramaz. Şunu şuraya kaldıralım. Onun yerine Elytra'yı kullanırım artık. Burada da iskelet at var. Nereden geldiyse artık. Saldırır mı acaba? Geçen yıldırım falan düştü buraya. Oradan geldi herhalde. Evet. Şimdi yapacağım ne kaldı? Kask yapayım. Arkadaşlar ben bir de Creeper arayacağım. Ama Creeper'ı bulabilir miyim emin değilim. Çünkü çok çıkmıyordu. Tamam oldu arkadaşlar. Şey, havai fişekte tam buralarda bir yerdeydi. Evet. Havai fişek burada dursun. Tamam arkadaşlar. Şu an her şeyim var. Creeper aramaya çıkacağım. Creeper'ı bulunca videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, bir tane Creeper buldum. Şu an içtim görünmezlik iksirini. Tamam, yavaşça Creeper'a yaklaşacağım. Creeper nerede? Aha şurada. Tamam. Şu an Creeper beni göremiyor. Hayır! O olmadı. Demek ki üstüme alınca görebiliyormuş arkadaşlar. O zaman farklı bir teknikle getirmem lazım. Evet arkadaşlar. Burada bir tane Creeper buldum. Arkadaşlar Creeper'ı başka götürme yolları da vardı. Ama yapamadım yani. Yolda hep ölüyor Creeper arkadaşlar. O yüzden şey ek-, evcilleştirip götüreceğim. Böyle bir mod vardı arkadaşlar. Eklentili hayatta kalmada canavar terbiyecisi diye bir bölüm vardı. O bölümü izleyenler bilir. Böyle canavarları evcilleştirebiliyorduk. Şu an Creeper'ı evcilleştirdim. Hatta oturtturabiliyorum, kaldırabiliyorum. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Aa, bana ba-, T N T veriyormuş böyle. Her neyse eve götüreceğim arkadaşlar ben bunu. Şimdi alayım üstüme. Tamam. Şu an ev neredeydi? Şu tarafta kalıyor galiba. Eve götürüp geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an getirdim. Tamam. Eyvah, yanlışlıkla Creeper'a vurdum. Öldüreceğim hayvanı. Ya da yaratığı diyeyim. Tamam arkadaşlar, şu an onu şuraya bırakmam lazım. Hop, hayır hayır hayır, yanlış yer. Hop. Nereye gitti o? Üstümde. Hop. Şuraya. Heh. Biraz canı indi ama bir şey olmaz herhalde. Tamam, şunu kapatalım. Ha, bir de ismini vermedim. Durun. İsmi de böyle olsun arkadaşlar. Şöyle değişik bir isim yaptım. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an böyle oldu evin içi. Gayet güzel duruyor bence. Creeper'ın canı biraz az ama bir şey olmaz. Görünmezlik de bitiyor artık zaten. Şöyle zırhları giyeyim. Tamam. Başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Şu barutları da koyayım. Creeper'ımız oldu. Böyle arkadaşlar evin içi. Burada pasta var. Böyle oldu. Evet arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görünmez adam oldum tam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada niye hala görünür olmadı? Heh, tamam. Hoşça kalın arkadaşlar.